Of!
Ağzınıza sağlık. Harika şarkılar.
Evet, çok güzeldi.
Çıktı değil mi albüm? Çıktı. Ne zaman çıkıyor?
Bu hafta sonuna kadar çıkmış olacak. Seyhan Müzik etiketiyle çok mutluyum.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Amin.
<laughs> Bu hafta sonuna kadar çıkıyor.
Çok güzel.
Hadise harika değil mi şarkılar?
Ay beni görmedin mi?
Sen dans ediyordun söyle. Evet, gördüm.
Yani.
İçeriden izliyordum.
<laughs> Çok güzeldi hakikaten.
<laughs>
Çok beğendim. Süperdi.
Şimdi devam ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz size bir kez daha. Bir haberimiz var. Bu akşam eleme yok. Bu akşam hiçbir yarışmacıyı elemiyoruz. Kimseyi elemiyoruz. Merak etmeyin, gönderdiğiniz oylar gelecek haftanın sonuçlarını etkileyecek. Yani boşa gitmedi o gönderdiğiniz oylar. Ayrıca bu program boyunca da oy göndermeye devam edebilirsiniz. Ama bu akşam eleme yapmıyoruz. Çünkü yarışmacılarımız bir kez de eğlenme stresi olmadan şarkılarını söyleyebilsinler istiyoruz. Üçer şarkı söyleyecekler. Ama dedim ya biraz evvel single şarkılarını söyleyecekler diye. O single şarkılarını en iyi şekilde söyleyebilmeleri için stressiz olsun istedik yarışmacılarımız ve elemeden vazgeçtik. Bakın single şarkılarını size şöyle kısa tadımlık bir dinlettirelim, izlettirelim. Türkiye'de bir ilk gerçekleşiyor. Daha Popstar bitmeden single'ları çıkacak yarışmacılarımız ve single'ı en çok satan yarışmacı Popstar'ın birincisi olacak. Single şarkıları programın sonuna doğru hep beraber izleyeceğiz. Umarım sizler de çok beğeneceksiniz. Şimdi Hadiseciğim.
Evet, ben çok kısa bir konuşma yapmak istiyorum. İzin verirseniz tabii ki de. Sizinle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ben bu programa katılmadan önce çok değişik, çok farklı beklentilerle geldim ben bu programa. Ve çok severek Osmantan'a evet seninle bu programı yapmak istiyorum dedim. Çok da mutluyum burada olmaktan. Ama sizinle birkaç şey paylaşmak istiyorum. Biliyorum yani jüri üyeleri de böyle düşünüyor. Seyirciler de bence. Çünkü Belçika'dan çok yorum alıyorum insanlardan. Yani diyorlar ki neden şu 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 an programda değil? Yani favoriler neden? Ve ben de diyorum evet ben de aynı şeyi düşünüyorum diyorum onlara. Ve çok üzülüyorum da çünkü yani birkaç kişi şu an bu akşam bu sahnede bizimle olacaktı aslında. Ben böyle düşünüyorum. Evet. Yani hiç kimse beni yanlış anlamasın. Sizinle sadece düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ve bazen düşünüyorum ki belki de ben de biraz daha çok yorum yapsaydım. Yani jürilerin konuşmalarına böyle arada sırada karışsaydım. Belki yok yani belki ben de benim çok beğendiğim adayları yani bu programda tutabilirdim diye düşünüyorum.
Ama maalesef öyle olmadı. Çünkü ben yorum yapmak istemedim. Polemilere yani katılmak istemedim.
Tamam da bu mikrofon açık mı?
Saygımdan dolayı. Tabii tabii açabilir miyiz?
Açık mı? Polemik yapsaydınız da ne değişecekti onu düşündünüz mü?
Bülent tabii tabii düşündüm. Belki de yani <coughs> benim düşüncelerim, benim yorumum, benim yani birkaç şey söyleseydim.
Biz kendimizi yırttık her yerimizi, ne oldu?
Tabii biliyorum. Ben size bir şey demiyorum Bülent Hanım.
Hiçbir şey değişmedi.
Tabii tabii biliyorum.
Müzikal manada konuştum.
Evet.
Efendim diğer efendim içeriği hakkında konuştuk.
Tabii ben
Hep beraberce ama değişen bir şey olmadı.
maalesef evet.
Olması gerekli olanlar gittiler.
Hı hı.
İşte vaka ben tabii şimdi söylersem yanlış olur. Hani ötekileri sanki ayırıyormuşum gibi. Onlar da benim çocuklarım hepsi bir parça. Ama müzikal manada konuşuyoruz. Oysa ki geçen günü mesela söz açıldı da söyleyeyim, vaktinizi alıyor muyum bilmiyorum.
Estağfurullah.
Estağfurullah, buyurun.
Bizim ufaklık çocuğun adı neydi kızın?
Ufaklık hangisi?
Yarışmada Sevcan'ı mı diyorsun?
Sevcan.
Sevcan, evet.
Ha, Sevcan diyorsun.
Tam her şey bitti, buradan gidiyorum. Ben makineli tüfek gibi ta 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 konuştum. O yine beni orada gördü. Ben dedi şey yapacağım, siz dedi ne olur üzülmeyin. Ne diyor anlamadım, neye aslında onun üzülmesi <laughs> lazımdı. Üzülmeyin diyor, gelmiş elimi öpüyor. Bu kadar iyi huylu bir çocuk.
Evet, tabii.
Yani bana onun binde birini söyleseler teğet geçerim yanından böyle. En azından hiç oralı olmam. O kadar iyi bir çocuk ki. Kin tutmuyor. Müslümanlıkta en önemli şeydir biliyorsunuz kin tutmamak. Ama çok iyi yetiştirilmiş, iyi bir huylu bir çocuk. Elimi öptü yani.
Ne güzel.
Şaşkınlık içinde kaldım. Vallahi şaşırdım. Dedim ki bir dahaki hafta annesini babasını tebrik edeceğim. Nasıl bir çocuk yetiştirmişler. Bari biraz çenemi tutayım da hakikati söylemeyeyim. <laughs>
<laughs> Annesi babası burada mı Sevcan'ın? Aa, hoş geldiniz.
Efendim sizi tebrik ediyorum. Çok iyi bir evlat yetiştirmişsiniz. Ben olsaydım benim elimi öpmezdim yani. Çocuk resmen geldi. Ben dedi sizin dediklerinizi yapacağım efendim. Elinizi öpeyim dedi. Şaşırdım kaldım ve bir hafta yüreğim acıdı, eziyet çektim. Bu haftayı bekledim ki sizi kutlayayım böyle bir evladınız olduğu için efendim. Tebrik ederim.
Çok sağ olun Bülent Hanım. Siz de beni umarım yanlış anlamıyorsunuzdur. Bir şey daha demek istiyorum izin verirseniz.
Estağfurullah efendim, buyurunuz.
Armağan Bey'in dediği gibi yani oylar çok önemli. Lütfen, çok katılıyorum size Armağan Bey. Yani 3 adayımız kaldı. Onların kasetini gidip alacaksınız. Bu çok önemli bir şey yani. Bunların geleceğiyle oynuyoruz yani. Lütfen oylarınızı güzelce verin. Yani gidip kasetini almak istediğiniz bir adaya oy yollayın lütfen. Bu çok önemli bir şey yani. Çok önemli lütfen.
Hayır, zaten bu kaset alınıyor anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla zaten o oyların neticesinde o kaset alınmış mı oluyor?
Tabii tabii.
Biraz istirham edeyim lütfen efendim.
Hemen o zaman açıklık getirelim. Tam da yerine denk geldi. Bugün yine oylamamız devam ediyor. Sizler de oy veriyorsunuz. Ama kimseyi elemiyoruz başta da söylediğimiz gibi. Gelecek haftaki oylarla bu hafta verilen oyları toplayacağız ve bir kişiyi daha maalesef bir kişiye veda edeceğiz.
Eleyeceğiz.
İki kişi kalınca da piyasaya o iki kişinin single'ını süreceğiz. Sizler yine SMS aracılığıyla o single'ları alabileceksiniz. Hemen onda o zaman birazcık detay vereyim. SMS'lerinizi göndereceksiniz ya da telefonlarınızı.
Kaç SMS oluyor, sözünüzü kestim, bağışlayın.
Onlar zannediyorum değişik değişik. Çünkü melodi indirebilecekler, bütün şarkıyı alabilecekler ya da single alabilecekler. Onların detayları televizyondan altyazı olarak geçecek. Önümüzdeki hafta daha çok detay vereceğiz bu konuda.
Ama bu şimdi
Şu anda daha değil, vermiyorlar.
MP3'lerle diyorsunuz indirildiği vakit ona da ayrıyeten bir şey ödeniyor mu?
Evet.
Bildiğim öyle mi?
Ödeniyor, ödeniyor. Evet. Çünkü o şifreyi alabilmek için de
Ha. Normal şartlar altında bu olmaması olmuyor değil mi? Şeyde vaka ben o makineleri kullanmayı bilmiyorum.
evet, internette MP3 yayılıyor.
Hiç benim internet onu yanımdakiler yapıyorlar. Ben bilmiyorum. Telefonu da bir alo diyorum, kapatıyorum. <laughs> Başka hiçbir şey bilmiyorum. Evet.
Hemen onunla da ilgili o zaman bir detay verelim. SMS gönderecekler. Eğer single istiyorsa biz onlara evlerine kadar kargoyla, MNG kargoyla evlerine kadar, ellerine kadar ulaştıracağız.
Kaç SMS?
Onun SMS'i o 52 SMS CD için.
Belli değil daha.
Ya.
32 SMS internetten indirmek istiyorsanız 16 SMS'te bugün onu da ilan edeceğiz. Melodi olarak 16 SMS. Onun tutarı da.
Aha, fevkalade.
Ve onlar tabii ki her alınan şarkı bir oy yerine geçecek. Bu çok çok önemli. Ama bir sinek kardeş geldi bu arada buraya. <laughs> Ama bir sınırlama getirdik. Öyle herkes istediği kadar şarkı alamayacak. 10, en fazla 10 kere bu işlemi yapabilmiş olacak ki.
Bir telefon numarasından.
Bir telefon numarasını.
O önemli değil. Tabii 5-6 telefon veya 50-60 telefonla o alınabilir yine istedikten sonra.
Evet.
İnsanlar içinden istesin bir şeyi.
Evet.
Her türlü her şey yapılabilir. Ama inşallah iyi olan kazansın. Ben bir parça zaten zat haliniz dinlettiniz bana.
Evet.
Ben evet biliyorum. Şimdi fikrimi sonra söyleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Peki efendim.
Çok teşekkür
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
ediyoruz.